Ee, şu anda görmüş olduğunuz deney seti K L beş yüz endüstriyel elektronik uygulama deney seti. Ee, buradaki deneyimiz e, tristörle D C motor kontrol deneyi. Ee, burada amaç L D R üzerindeki L D R bir üzerindeki e, ışığı engelleyerek L D R üzerindeki direnci artırmak ve akım yönünü değiştirdikten sonra tristörün gate'ini tetikleyerek tristörü iletime sokmak. Tristör iletime girdiği anda da röle üzerindeki D bir diyodu iletime geçecek ve D bir diyodu iletime geçtiği için de kontak, e, normalde kapalı kontak kendini çekerek normalde açık kontağa geçecek. Bu da bizim devre üzerindeki L E D iki yani yeşil renkte gördüğünüz L E D'i yakacak ve motoru, e, saat, saat yönünde döndürmeye başlayacak. Diğer türlü ise, e, biz L D R iki üzerindeki, e, ışığı azalttığımızda bu sefer, e, tam tersi olarak yine L D R iki üzerindeki direnç değeri artacak ve yine akım yönü değiştiği için tristör üzerindeki, e, gate akım, e, gate'e uygulanan akım artacak ve tristör iki kendini iletime sokacak. Bu durumda da D iki diyodu iletime geçecek. D iki diyodunun iletime geçmesi ise normalde kapalı olan kontağı açarak normalde açık kontak durumuna geçecek. Bu durumda da L E D birimiz iletime geçerek D C besleme üzerinden motor bu sefer saat yönünün ters yönünde dönmeye başlayacak. Devremize enerji verdiğimizde şu anda gördüğünüz gibi tristörlerden herhangi bir şey tetiklenmediği için, e, herhangi bir, e, motorda dönüş ve, e, ledlerden herhangi bir ışık almıyoruz. Ben direkt olarak L E D biri kapattığımda gördüğünüz gibi kontak, e, kendini çekti ve L E D iki iletime geçti. Diğer türlü L D R iki üzerindeki ışığı engellediğimde yine tam tersi olarak motor ters yönde dönmeye başladı. E, bu şekilde de deneyimizin çalışma mantığı anlatıldı.